Arkadaşlar hoş geldiniz. Uzun zaman sonra ilk defa kamera açıyorum. Eski videolarımdan beni uzun süredir takip eden insanlar zaten biliyorlardır. Çok böyle eskiden kamera açıyordum ben. İlk defa şimdi böyle kamera açıyorum. Şu üzerimde görmüş olduğunuz pelerinim, pembe pelerinim <laughs> bana güç versin. Neyse, bir arkadaşımız demiş ki gemi yönetimi vesaire, hani bu tarz şeyleri anlatır mısın demiş. Hani işte gemiler nedir, nasıldır, nedir, ne değildir vesaire gibisinden. Böyle çok soru geliyor. Artı ben rehber videosu yaptım biliyorsunuz. Rehber videosunu da izlediniz siz zamanında. Bu rehber videosunun içerisinde de early game, yani erken oyun dediğimiz kısım var. Erken oyun dediğimiz kısımda da bildiğiniz böyle standart bir şekilde gemi uçuruyorsun. Bu da işte insanı birazcık yoruyor. Hatta ben size şöyle anlatayım. Daha mantıklı olsun bu. Ben şuradan bir tane Pulsar Vanguard'a geçeyim.
Pulse.
Bu Pulsar Vanguard bayağı iyi bu arada. 2 tane torpidosu var. 4 tane de yan tarafta boltları var bunların. Yani boltlar muazzam. Öyle böyle değil. Ya ateşlediğiniz zaman zaten direkt olarak adamı yok eder şu dörtlü bolt. Torpidosu kalmamış. Savaşa girdik çıktık. Torpidoyu yenilememişiz. Şöyle torpidoyu hızlıca yenileyelim.
Nomad. Sentinel.
Burada Nomad Sentinel var. Bu escort gemisidir. Yani sizin bu küçük gemileriniz var ya, bu küçük gemileriniz için size tedarik yapar. Hemen tedariğimizi yapalım. Umarım içerisinde füze bileşenleri vardır geminin. Varsa tedariğimizi yapabiliriz. Yoksa yapamayız. Ama var diye biliyorum ben en son.
Success.
Yanaşan gemileri şöyle şuradan heavy torpedo alabiliyor muyuz? Yokmuş maalesef. O yüzden doldurmamış. Yani normalde otomatik bir şekilde dolduruyor zaten. Mesela bu Pulsar Vanguard böyle silahsız kalmaz kesinlikle. Torpidosuz kalmaz. Eğer arkada bir escort gemisi varsa o escort gemisi kesinlikle dolduracaktır. Yani hani şey yapacaktır kendisini. O yüzden şöyle yapalım. Malzeme tedarik et diyelim. Bu gemi bir dursun. Neye tıkladığımı da şöyle tekrardan göstereyim de sağ tıkladım arkadaşlar. Yani sağ tıkladım geminin üzerine malzeme tedarik et dedim. Ya bu gemi şimdi malzeme tedarik edecek. Yani eğer etrafta malzeme bulabilirse tabii ki malzeme tedarik edecek bu gemi. Ama zannımca buralarda malzeme bulması onun için birazcık zor olacak gibi. O yüzden şöyle yapalım.
Burada benim bir iki tane taşıyıcı gemim olacaktı. Boşta kalan. Varsa eğer onlardan bir tanesini yönlendireceğim hemen. Var mı diye bakıyorum şu an. Mesela şurada Shiyoko Vanguard var ama bunu boşta, bu büyük gemi buna tedariği yapamaz. Burada başka gemiler var. Ya hepsi çalışıyor şu an yani. Burası benim ana merkez yerim olduğu için onları da anlatacağım şimdi ben size. Önce bir şunu bir halletsem ya ben ya. Ha bak şurada bir tane Shiyoko Vanguard var. Ne? Sen ne yapıyorsun burada? Ticareti gerçekleştiriyorsun. İstasyona yanaşıp ne satacak? Ha anladım. Rafine metal verecek buraya şimdi. Tamam verdi. Çok iyi. Tamam çok da şiitmesin o. Rafine metali verdin mi? Verdi mi alacak? Ben anlamadım ya. Tamam vermiş. Okey. Şimdi buradan geliyorum ben bu gemiye. Diyorum ki komutan için takas. Şöyle verdim. Şimdi yeni bir komut geldi. Bu komuttan da artık bu geminin işte neyse artık onları tedarik edecek. Ama gemi kendisi yapıyor şu an bunu bakın. 9 tane Advanced Electronic alacakmış bu istasyonun yanaşıp kendisine. Daha sonrasında tarama dizinleri alacakmış. Weapon Component alacakmış. Bir de malzeme tedariği yapacakmış. Muhtemelen 15 tane falan bir drone alacak kendisine. Otomatik yapıyor yani bunların hepsini. Bu gemi dediğim gibi sizin tamamıyla bu filonuza destek olan destek gemisidir. Kendisi gidiyor zaten şu an. Bu gemimiz tedariğini tamamladıktan sonra buradaki filomuzun şurada görmüş olduğunuz dış görünüm.
Colossus. E.
Şurada görmüş olduğunuz bizim filomuzun tedariğini yapacaktır. Bu filomuzun içerisinde de neler var? Ben size şöyle kısaca göstereyim. Bu 16. filomuz bizim. Ben daha isim vermedim bu filoya çünkü buradaki Xenon savaşları vesaire çok yoğun geçti. O yüzden böyle ufak tefek şeylerle uğraşmak istemedim. Şimdi burada 22 tane Pulsar Vanguard var arkadaşlar. Yani bir geminin içerisinde sadece. Colossus E'nin içerisinde 22 tane savunmaya atamışım. Bir tane de saldırı olarak gelmiş bak. Şuradan Nova Vanguard'lar var burada. Ayrıyetten Pulsar Vanguard da var. Saldırı, savunma, bombardıman olarak geçiyor bunlar zaten. Bunları kendiniz ayarlıyorsunuz. Mesela burada bir beta grubu var. Beta grubunda ben Pulsar Vanguard'ı saldırı olarak atamışım. Bu Pulsar Vanguard savunan bir tane Nova Sentinel var. Bu Pulsar Vanguard'ımızın altında bir de bombardımanlar var. Bombardımanları da savunan hiç kimse yok. Olmamasının sebebi ise de Pulsar Vanguard nereye saldırıyorsa bunlar da zaten otomatik olarak oraya saldırdığı için bir sıkıntı yaşamayacaklardır. Ama zannımca zaten varmış burada bombardımanların altında. Ben eklemişim de ekstradan bunlara bir savunma grubu eklemişim. Sadece bir tanesinde kalmamış. Onunkiler de muhtemelen patlamıştır. Ben değil, evet patlamış da zaten yani. Tamam, şimdi bir de bakalım. Başka Colossus E'miz bir tane daha. Ha, bu burada. Bu şu buradaki Colossus E'miz de ana Colossus E. Yani main dediğimiz şu buradaki arkadaşımız. Main Colossus E'miz bizim. Burada da yine ayrıyetten 22 tane Pulsar Vanguard var. Başka bir tane daha Colossus E'miz olacak. Ben ona bakmıyor muymuşum ya? Ha şu. Tamam. Buradaki Colossus ile şuradaki Colossus ile buradaki Colossus farklı. Buradaki Colossus'un içerisinde de var yine ekstradan Pulsar Vanguard. Buraya ayırmışım zaten 1, 2, 3 tane. Burada Delta grubu var. Savunma olarak geçiyor zaten. İkmal filosu zaten yazıyor. Bakın şurada ikmal filosu olarak yazıyor. Nomad Sentinel ekstradan ikmal yapıyor bu gemilere. Her bir tanesi hasar gördüğü zaman otomatik olarak yanaşıyorlar. Burnuna yanaşıyorlar geminin. Oradan gemiye biniş yapıyorlar. Daha sonrasında kendilerini tamir ediyorlar. Bu hem büyük gemiler için geçerli, yani large gemiler için geçerli, hem de small veya medium gemiler için geçerli. Bütün gemilerinizin tedariğini veya bakımını arkadaki bu az önce size gösterdiğim gemiyle yapabilirsiniz. Nomad Sentinel'de yapabilirsiniz. Bunda zaten Nomad Sentinel oldukça ucuzdur bu arada. Yani eğer ki siz kendinize istasyon kurduysanız, şuradan göstereyim. 8 milyonluk bir kredisi var. Bunun taşıyıcı olarak ben direkt olarak buraya taşıyıcı Mark 1 olarak atamışım. Çünkü bir iki tanesi yok olmuştu bunlardan. 34 milyonluk bir kredi oluyor burada sadece. 34 milyonluk kredi de late game'de. Bakın siz şimdi oyunun eğer erken aşamasındaysanız abi 34 milyon ne ya diyebilirsiniz. Bu late game aşamasıdır. Benim burada 7 milyon kredim var. Bu 7 milyon krediyi de ben uzayın belirli noktalarına buraya tedarik şirketleri kurdum kendime. Yani fabrikaları kurdum burada tek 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 tedarik fabrikaları kurdum. Diyelim bakalım onlar neler yapmışlar. Mesela bunu en sonki hikayede Tedeus aile şirketi kod falan yazdım ha. Mod falan yazdım. Bayağı bildiğiniz uğraştım yani şunun için. O videoları da beğenmeyi unutmayın lütfen, rica ediyorum. Çok zordu bu arada yani. Hem işte videoyu çek, hem işte görsel ayarlamaya çalış, hem metin oluştur, hem edit yap bilmem ne falan. Gerçekten zor işmiş. O yüzden de yani 70. güne kadar yaptım. 100. gün tamamlar mıyım? Hiçbir fikrim yok. O yüzden ben önce şu buranın neler yaptığına bir bakalım.
Şimdi mantıksal bakışa girelim. Buradan işlem kayıtlarına bir ulaşalım. Bu arkadaşımızın işlem kayıtlarına. En son ben transfer etmişim. Sadece 43 dakika önce 2 milyonluk bir kredi transfer etmişim buradan. Yani hani sürekli transfer yapıyorsunuz zaten kendiniz buradan. Yani şuradan daha fazla göster derseniz zaten anlayacaksınız. En son işte bu istasyon 511 bin kredi kazanmış. Ama bu tabii ki sizin kazancınızın neredeyse onda biri kadar. Yani siz normalde işte 15 dakikada bir ya da 10 dakikada bir 2 milyona yakın kredi çekiyorsunuz ki zaten oyunu SETA'ya bırakıyorsunuz. İşte yemek yemeye gidiyorsunuz vesaire. Ben size SETA kayıtlarımı da göstereyim ayrıyetten. SETA kayıtlarını da şuradan göstereyim. Şöyle geleyim. Şimdi SETA kullanılarak tasarruf edilen zaman diyor. 2 gün 9 saat. Yani ben 2 gün 9 saatlik SETA tasarrufu yapmışım. Toplam zamanım 4 gün zaten benim. Yani hani şu an hala hazırda oyun içerisinde 4. günümdeyim. Ama 2 saatlik de yani ekstradan SETA'yı kullanmasaymışım eğer şu ana gelebilmem için benim yani şu dakikaya şu ana gelebilmem için toplam zamanımın 6 gün olması lazımmış. Ama ben SETA kullandığım için 2 gün tasarruf etmiş oldum. Öyle düşünün yani. SETA'da biliyorsunuz zaten bir geminin içerisine girdiğiniz zaman geminin modları vardır. Şuradan geminin hemen Enter tuşuna da basabilirsiniz. Buradan modlara girerek. Modlara girdim. Ben bakın SETA'yı aktif ettim. Oyun hızlanıyor. Bakın daha hızlı, daha akıcı. Hatta bak şuradan göstereyim. Kayaların nasıl hareket ettiğini, geminin nasıl hareket ettiğine bakın yani. Akıcılığı hızlanıyor oyunun. Çok çok daha hızlı hale geliyor. SETA'yı tekrar durduralım. <clears throat> SETA'yı genelde boş bir yerde oturarak kullanın. Çünkü SETA'yı aktif ederek işte hareket ederseniz travel moduna geçemiyorsunuz. Şöyle söyleyebilirsiniz mesela, ben travel moduna geçmek istiyorum. Böyle gemi uçsun istiyorum. Tamam mı? İşte maksimum hızına ulaşsın. Atıyorum 3 milyon oldu. 3000. Şöyle maksimum hızına geldi. Ben moda geçmek istiyorum dediğiniz zaman olmuyor maalesef. Ne kadar hızlandırırsanız hızlandırın hiçbir şey ifade etmeyecektir bu size. O yüzden travel'ı böyle kullanamazsınız. Bu travel'ı nasıl kullanabilirsiniz? Onu da şöyle söyleyeyim. Bir tane gemiye, büyük gemiye ya da medium geminin içerisine binersiniz. O medium gemiyi kullanan bir pilotunuz olur. O pilotu bir yere destination yani bir yere doğru yönlendirirsiniz. O gemi oraya giderken yan koltuğuna oturup bu modu aktif edebilirsiniz işte o zaman. Ama yan koltuğuna oturmanız lazım yani. Sürücü koltuğunda da o arkadaşımız olursa eğer çok hızlı bir şekilde istediğiniz yere ulaşabilecek duruma gelirsiniz. Şimdi istasyon kontrollerini ben şimdi sizinle birlikte zaten yapalım beraber. Neden olmasın? Why not? Çünkü late game artık yani hani bir yere ulaşmışsın burada, anladın mı? Bütün işte sistemler açık.
İki tane sistem senin kontrolünün altında. Yani oyunu en azından uzun bir süre oynayıp hani ilerlemişsin. Burada araştırma kısımlarındaki çoğu şeyi araştırmışsın. Neredeyse hepsini, ben hepsini araştırdım bu arada. Burası neydi? Burası mikroçip fabrikamız. Mikroçip fabrikamız zaten silikon tedariği yapıyor şu an için. Ben zaten kapattım. Sadece iç ticaret yapmışım. Buradan da mikroçip üretiyor ve mikroçipleri etrafa dağıtıyor. Yani etrafa dağıtıyordan kastım da olayımız aslında şöyle. Burada bizim rafine yerlerimiz var. Rafine yerlerimizin asıl amacı rafine çıkartmak. Mesela otomatik olarak şuraya bir bakalım. Planlama yap diyelim. Burada ne varmış? Burası silikon üretiyor. Şuradan göstereyim. Silikon devre levhası üretiyor burası. Diyelim. Şurada da yine mantıksal bakış. Burası da gövde parçaları üreten bir fabrikamız. Rafine metal ve grapen tedariği yapılıyor buradan sürekli. Şuraya bakayım. Ben hiç isim yazmamışım bu arada. Neyin nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok, inanır mısınız? Burası da grapen üretiyor. Şurada görüyorsunuz zaten. Mesela grapen buradaki Mercury Vanguard grapeni alıyor. Geliyor buradan alıyor grapeni. Daha sonrasında buraya götürüyor. Burası da alıyor grapeni, işlemeye başlıyor. Uzak kurdum. Uzak kurmamın sebebi ise de trafiği daha verimli bir şekilde kullanmak. Eğer trafiği verimli bir şekilde kullanmazsanız sürekli trafik sorunu yaşarsınız. Ne kadar büyük bir istasyon yaparsanız yapın, ki yapan arkadaşlarımız var biliyorum. Büyük istasyonlar yapıp içerisine her şeyi sıkıştırmaya çalışan arkadaşlar var. Yani ben şöyle örnek göstereyim size. Mesela şurada gördüğünüz bütün üretimleri alıp tek bir noktaya sıkıştırmaya çalışan arkadaşlar var. Evet, güzel bir şey. Yani hani yapabilirsiniz. Kesinlikle yapılmaz diye hiçbir şey yok. Sadece trafik. Orada trafik mas yersiniz yani. Orada kalabalık olur. Ağır bir kalabalık olur orada. Bunu hiç tavsiye etmiyorum ben size. Benim bir önceki save'i, yani size daha önce kayıt sunduğum rehber videosundaki save'i silmemin tek sebebi ise de benim şurada Morningstar değildi de şu Heretic Sand'de. Heretic Sand'de çok saçma bir istasyon kalabalığı oluşmuştu ve gözüme hiç güzel gözükmüyordu. Ben daha çok böyle oyunu oynarken Heretic Sand'i ele geçirdiğim zaman, ki genelde işte Heretic Sand'i ele geçiriyorum. Heretic Sand'i ele geçirdiğim zaman orada genelde rafine metal kurmaya çalışıyorum. Bir de ansiklopedisine bakın arkadaşlar. Yani hani burada ne var? Ore var sadece. 64.000 metrekare küplük bir ore var. Bu arada orada demişken mesela bir örnek vereceğim size şimdi. Burada benim ilaç üretim fabrikam var. Yani burada ben argonları yetiştiriyorum şu an. Teladinleri değil, argon. Geneli argon. Argon habitattır. Argon habitatları yetiştirdiğim için burada benim bir tane, hemen şuradan göstereyim. Bakın burada tıbbi malzemeler üretiyor. Bunlar argon yiyecekleridir tamamıyla. Mesela baharat, meat, wheat vesaire bunlar argon yiyecekleridir. Burada da ne yapıyor? Corner E Ice, buz çıkartıyor. Mesela ben bu Karnı R'ye ne dedim biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradan bir hemen şöyle seçelim. Şuradan. Bak şimdi burada sektör aktivitesi ayarlamışım ben Karnı R'ye. Buz madenciliği sektörü inanılmaz zura demişim. Şurası. Şu kısım, şu kısma gidiyor genel olarak yani. Neden bu kısma gidiyor biliyor musunuz? Çünkü buradaki ansiklopedi girişinde en yakın buz burada var. 176 bin metrekare. Bakalım diğerlerine hızlı bir şekilde. Bak burada da var. 395 bin metrekare küp. Burayı da seçmişimdir muhtemelen. Bakalım. Buraya bakalım. Burada buz var mı hiç? Burada hiç buz yok. Yani bu tarafta tabii ki buz gezegeni var ama buz yok bu sektörde. O yüzden direkt bu sektörden çıkartamaz buzunu. Burada var mı buz? Buzumuz burada da yok. Şimdi ben bu gemiye neden böyle atadım? Yani neden böyle bir atama yaptım ben bu Karnır E'ye? Sebebi ise de şu. Eğer ki ben bunu kapatırsam, yani sektör aktivitesini kapalı tutarsam buradan direkt olarak, bu gemi nereye gider biliyor musun? 10 kilometre çapında en verimli buz madeni yapabileceği yere gider. En verimli. Çünkü sistem onu söylüyor. Diyor ki buz çıkart en verimli yerde. Buz çıkart en verimli yerde. Sisteme bakıyor. Ben burada zaten bir ton yere kaynak probu atamışım. Yani siz zaten bir önceki şeylerden biliyorsunuzdur. Videolardan biliyorsunuzdur. Bu hikaye, Tedeus'un hikaye videosundan biliyorsunuzdur. Bayağı bildiğiniz ben sağa sola şuralara bir yerlere hep sürekli bir şey bıraktım. Kaynak probu bıraktım. Neredeydi o? Nerede ya o? Ha, okey, burası. Burada bakın kaynak probları var bak burada. Sürekli. Burayı görüyorsunuz. Buralarda sürekli kaynak probları var. Gelir Grand Exchange'lerde buz çıkartmaya çalışır. Ta buradan gelir buraya, buradan buz çıkartır, buradan da geri döner. Ben bunu yapmasını istemiyorum. Bunu yapmasının nedeni de şu. Bu konuda da sakın yanlış anlamayın. En yakın sektörden demiyor. En verimli sektörden diyor. Yani demek istediği şu. En verimli sektörden en kısa zamanda. Yani atıyorum buradaki sektörde bizim ice'ımız var ya, mesela 395 bin metrekareküp ice'ımız var burada bizim. Buzumuz var. Burada mesela bir tane buzu kırdıktan sonra içinden kaç tane düşüyor o buzun? 1000 tane mi? Diyelim 1000 tane düşüyor. Bakın burada 50 bin metrekare küplük bir buz yatağı var. Yani depolama kapasitesi var bu geminin. 1000 tane, 1000 tane, 1000 tane, 1000 tane istemiyor oyun. Oyun diyor ki ben diyor bir asteroid kırayım. O asteroidin içerisinden diyor en az diyor 5000 8000 K buz çıksın. Bunun için de bu gemiyi farklı farklı noktalara yönlendiriyor. Ama ben de bunu istemiyorum. Zaten en yakın sektörümüz var. Onları da ayarlamayı unutmayın. Yani hani hep aklınızda bulunsun demek istiyorum. Yani siz şimdi buraya sadece sağ tıkladınız işte komutan için maden çıkartı atadınız bu gemiyi bıraktınız. Bu gemi bir gidecek ta şu kadarcık uzaklığa, gelecek daha sonra buraya verecek. Yiyecek üretimi duracak ondan sonra. Bu birinci kısımdı.
İkinci kısma geçecek olursak mantıksal bakışı kesinlikle iyi ayarlamanız lazım. Ama mantıksal bakışı siz ne kadar iyi ayarlarsanız ayarlayın, istasyon sizden her zaman bir bütçe isteyecek. Diyecek ki abi diyecek bak bana şu kadar bütçe ver. Bana diyecek bu kadar bütçe ver. Çünkü sen her seferinde benden para toplamaya çalıştığın zaman buradan giriyorsunuz. Şu oyuncu bilgileri kısmından giriyorsunuz. Buradan hesap yönetimi var. Bildiğiniz burası bir hesap yönetimidir. Bu hesap yönetiminden bütün istasyonlarınızı ve kazançlarınızı buradan görebiliyorsunuz otomatik olarak. Tüm tahminleri kabul et kısmını tıkladıktan sonra otomatik olarak bakın yeşil, yani hesabıma, benim hesabıma aktarılan paralar bunlar. Ama bak mesela atıyorum ben buradaki istasyonun parasını komple sıfıra çeksem, deneyelim. Ben bunu sıfırla diyeyim. Bak şimdi ben buraya geldim. Mantıksal bakış dedim. İstasyon hesabını da abi bu arkadaşın sıfırladım. Bu direkt zaten bir uyarı veriyor size, istasyon hesabında yeterli fon yok diyor. Ya hani diyeceksin ki abi zaten hani buzu ben üretiyorum. Ben getirtiyorum. Enerji hücresini ben sağlıyorum. Water için alımlarım kapalı. Her şey için alımlarım kapalı. Bu hala niye benden para istiyor? Ya bu oyun mantığı şu şekilde ilerliyor. Oyun diyor ki sana sen burada her ne yapıyor olursan ol diyor. Şu kısımda her ne yapıyor olursan ol diyor. Şu dronlar için bile diyor senden para alırım ben diyor. Dronlar için bile. Buradaki dronlar için bile senden para alırım ben diyor. Her şekilde para alırım ben diyor. Bunu da kapatabilirsiniz. Bak sınırlama yok. Bak şimdi şurada sadece iç ticaret dedim. Bak kapattım. Hiç fiyat düşmüyor. Hani diyeceksiniz ki abi onları da kapat. Yok, düşmedi. Düşmez hiçbir şekilde. Ha bunu böyle komple sıfırlamak istiyorsanız da nasıl ayarlayacaksınız? Yani sizin bu kısmı sıfırlamanız için otomatik alım miktarı var. Bakın burada. Otomatik alım miktarını kısarsınız burada. Enerji hücresinin otomatik alım miktarını kıstım. Ice'ın otomatik alım miktarını kısıyorum bak. Burada otomatik olarak. Yine düşmüyor. Water otomatik alım miktarını kısıyorum. Yine düşmüyor. Değişen hiçbir şey olmuyor. Yapmanız gereken şey şu. Depolamayı kısmanız. Burada. Anladın mı? Burada depolamayı kısarsan bak şimdi ben depolamayı yükselttim. 16 milyona çıktı. Depolamayı kıstım 4 milyona çıktı. Depolamayı kapatırsan da burası depolama almayacak. Ne olacak? Kaldı burası böyle. Sıkıntı. Anlatabiliyor muyum yani olayı ben size? Bu istasyon sizden her türlü fiyat isteyecek. Siz de bu fiyatı bu istasyona ya siz sağlayacaksınız. Şöyle yapalım bunları da tekrardan. Ya siz sağlayacaksınız ya da istasyon artık bir süre sonra sizden bunu almaya başlayacak. Çünkü o kadar istasyonu, yani kalabalık olan o kadar istasyonu tek tek paralarını çekemezsiniz. Hani böyle şöyle minimum ayarlayayım, şu kadar ayarlayayım, bu kadar kalsın falan deyip de işte buraya numaralar yazayım bilmem ne yapamazsınız arkadaşlar. Yani bu sizin için büyük bir sıkıntı olur. O yüzden ne yaparsınız? Tüm tahminleri kabul etti dersiniz. Bak burada ilaç üretim fabrikasına direkt olarak eksi 5 milyon çekti. Ben tüm tahminleri kabul et dedikten hemen sonra. Hemen çekti abi.
Çünkü o kadar istasyonun size getirdiği parayla uğraşamazsınız. Bak buradan ben 5 milyon kazanmışım. 1 milyon, 1 milyon, işte 700 bin, yine 1 milyon buradan kazanmışım. Yine 1 milyonum burada var vesaire. Bak ben şu kısmı komple onayla dedikten sonra şu yukarıdaki fiyatın değişikliğini göreceksiniz zaten. Onayla dedim 46 bin. Yani şu 7 milyonu bu unutun, 7 milyonu 46 milyona tekabül etti bir anda. Sizin burada kullanmak isteyeceğiniz şey birazcık tabii ki farklı. Siz her ne yaparsanız yapın zaten burada istasyonlar sürekli kendi ticaretlerini yapacaklardır. Bak burada ben mantıksal bakış yaptım. Ben Telladi sektörüne en yakın Telladi sektörüneyim şu an. Yine Numusura var. 10 can paralığımda benim Argon istasyonu var mı? Yok. 10 can paralığımda Argon istasyonu olmadığı için bu ilaç fabrikasının kazancını diğer istasyonlar yapıyor. Bu istasyon veriyor. Şurası. Geliyor bu istasyon buna veriyor. Bu istasyon alıyor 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 3'ten 5'e buna veriyor. 4'ten 6'ya buna çekiyor veriyor vesaire derken bunlar bir şekilde kendi içerisinde sirkülasyon yaşıyorlar abi. Çünkü ona da şuradan bakarsınız. Bak kredi muhabbetinden bakarsınız şu. Bak daha fazla göster, daha fazla göster. Bak burada olmasına rağmen yine de ticaret yapmış. Neden? Bu telladinler, paradinler neden sürekli gelip benden alışveriş yapıyorlar? Neden? Hani bu adam benden aldı, nereye götürdü abi bunu? Bak Paradin tüccarı Vanguard gelmiş almış, demiş ki ben demiş senden alıyorum demiş bunu. Niye gelip benden alıyorlar? Çünkü oyun içerisinde büyük bir ekonomi var arkadaşlar. Siz buradaki ilaç üretim fabrikasına gidin. Argon ilaç üretim fabrikasını ya da bu Argon'dur bu arada. Haberiniz olsun. Yani Argonların yiyeceği, Argonların tıbbi malzemesinin üretimini yapıyoruz şu an. Buradaki yiyecekle tıbbi malzeme Telladi'nin de işine yaramaz, Paradin'in de işine yaramaz. Ama şu üst taraflarda normalde Split ırkı var. Ben o DLC'yi daha açmadım. Önce bu DLC'yi bitireceğim. Sonra onu açacağım. Ben ilk videoda size söylemiştim. Neyse. İsterseniz en uca kurun. En uca. Hiçbir Argonlu'nun ulaşamayacağı 20 jump uzaklıktaki bir alana ulaştırın. Sizden gelir gemiler alır abi. Yine alır. Neden biliyor musun? Adam geliyor. Abi ben senden bunu alacağım diyor. Benim diyor şurada yakınlarda diyor Telladi ticaret istasyonum var diyor. Buraya vereceğim diyor. Ya da atıyorum yine şu kısımlarda işte Split'in pardon Paradin'in ticaret istasyonu var. Buraya vereceğim abi ben diyor. Neden? Abi buradan diyor biz ticaret yapacağız. Ben senden bunu 13'e aldım ya diyor. Buraya diyor 13'e koymayacağım ben bunu diyor. Buraya 20'ye koyacağım. Buradan Argonlar alsın. Yani ticaret yapıyor oyun içerisinde. Yani sürekli bir ticaret dönüyor oyun içerisinde. Yani hiçbir şekilde siz bu ticarete tam anlamıyla engel olamazsınız. Nasıl mı engel olursunuz? Şöyle engel olursunuz. Argon'daki yiyecek üretim fabrikalarının batmasını mı istiyorsunuz abi? Tek elma olmak istiyorsunuz. Mantıklı bakışa gelirsin abi en sona.
Şurada tıbbi malzemeleri tıklarsın. Otomatik fiyatlandırma var bak. Çek abi. Burada otomatik fiyatlandırma çek. Satın alma teklifiymiş bu, özür dilerim bu arada. Şöyle yapalım. Otomatik satış miktarı çek. Buradan otomatik satış miktarı çek. Bu böyle kalsın. Şimdi bak aradaki farkı göreceksiniz. Bir anda satın almaya başlayacaklar. Gelecekler. Böyle yaparsanız eğer Argon Prime'a zarar vermiş olursunuz. Nasıl zarar vermiş olursunuz biliyor musunuz? Diğer gemiler Argon Prime'la iş yapmazlar. Yani ticaret yapmazlar. Sizden alırlar. Bir süre sonra buradaki gıda tayını bak şuradan yazalım. Gıda yazalım. Gıda tayınları yazdım. En ucuz ben satıyorum. 12 krediye. Bak buradan da 29 krediye adam satın alıyor. Bak gördün mü? Şurada. Advanced Electronic fabrikası. 29 krediye satın alıyor. Bu fırsatı hiç kimse kaçırmaz arkadaşlar. Hem de şeye bakın. Satın alma miktarına bakın. 6750 tane. 6750 tane diyor ki baba sen bana getir. Sen bana diyor nasıl getirirsen getir. 12 krediye almışsın, 29 krediye satıyorsun. Nasıl yapıyorsun? Zarar. Şimdi burası ne olacak? Buradaki gıda tayınları ne olacak? Bir süre sonra fiyat değişecek. Adam diyecek ki ulan ucuza varmış diyecek burada. Şurada. Ucuza varmış zaten. Bak hemen almaya geldi, görüyor musun? Hiç acımadı. Hemen mantıksal bakışa bakalım mı? Şuradan. Bak. Gitti. Gıda tayınları. 3000 hatta 3500 4000'e yakın gıda tayınım gitti. Benim elimin altında zaten 23.000 gıda tayınım var. Yani ben bunu zaten 12'ye satmışım ne satmamışım ne. Kazancım, kredim burada belirli olacak birazdan. Şimdi gemiler satın aldıktan hemen sonra. Burada belli olacak abi. Kazanç. Direkt olarak. Umurumda değil. Enerji hücrelerimi ben üretiyorum nasıl olsa. Sağdan soldan almıyorum. Buzumu ben üretiyorum. Sağdan soldan almıyorum. Water'ımı ben üretiyorum. Sağdan soldan almıyorum. Bana ne abi? Ben hayatta şey yapmam yani. Umursamam. Anladınız mı? Bak gitti. Tıbbi malzeme de gitti. Gıda tayınları da gitti. Benim kaybettiğim burada bir şey var mı? Yok. Üretimimi ben yapıyorum ama Argon Prime'ın kaybettiği çok şey var arkadaşlar. Argon Prime bu eğer gıda tayınlarındaki fiyatları düşürmek zorunda kalırsa savaş gücü de düşer. Savaş gücü düşerse şu kapıdan gelen, şu kısımdan gelen Xenonlara karşı hiçbir şey yapamaz. Unutmayın bunu. Yani hani gerçek anlamda söylüyorum. Hiçbir şey yapamaz. Çünkü burada ya sürekli bir şekilde Xenon baskını oluyor. Sürekli. Bakın buraya Argon sürekli savunma platformu kurmaya çalışıyor. Sürekli burayı savunmaya çalışıyor. Savunamıyor. Ne oldu bu sektör? Patladı gitti. Bak burada yakında şey de kalmayacak. Şurayı da patlatacaklar. Şu kısmı da. Bak Hatikva Burada şeyi var. Savunma platformu var. Gelecek bir tane K. Buradaki savunma platformunu patlatacak. Patladıktan sonra da gidecek arka. Gayet basit. Yine çok konuştum biliyorum. Ve yine siz çok fazla bir şey anlamadınız. Olsun, sağlık olsun. <laughs> Genelde öyle olur. Şurayı düzeltelim de sıkıntı yaşamayalım ya. Alanlar aldı artık. Mantıksal bakış. Buradan. Aynen şöyle yapalım. Otomatik fiyatlandırmaları açalım da. Ya, otomatik fiyatlandırma yapmamın sebeplerinden bir tanesi ise de bu sektör içerisindeki düzeni bozmak istememem. Ekonomiyi bozmak istememem. Çünkü eğer arttırırsam istasyonum kazanmaz. Azaltırsam da oradaki sektörün ekonomisi bozulur.